Çıkan bazı... Merhaba. Bugün elimizdeki kaynaklarla Luce Ferry'nin Homo Aestheticus kitabından yola çıkarak hani şu hep kullandığımız beğeni var ya, işte onun kökenlerine doğru ilginç bir yolculuğa çıkıyoruz. Yani basit bir hoşlanma hissi gibi görünen şeyin aslında modern bireyin doğuşuyla ne kadar yakından ilgili olduğunu konuşacağız.
Evet ve amacımız da güzellik algısının nasıl olup da nesnel bir gerçekten tamamen öznel bir duyguya dönüştüğünü anlamak.
Ve tabii bunun senin bugünkü düşünce yapını bir nasıl şekillendirdiğini ortaya çıkarmak. Hazırsan hadi başlayalım bu konuyu derinlemesine incelemeye.
Başlayalım.
Şimdi kaynaklara baktığımızda antik çağda durum farklıymış. Güzellik dediğimiz şey daha çok dış dünyada evrensel bir düzende bir uyumda aranıyormuş.
Aynen öyle. Nesnenin kendisindeydi güzellik ama sonra özellikle 17. ve 18. yüzyıllarda büyük bir kırılma yaşanıyor.
Evet, bir şeyler değişiyor. Güzellik artık sanki bakan kişiye, yani öznenin kendisine, onun hissiyatına kayıyor.
Kesinlikle. Hatta kaynaklar Carl Borinski üzerinden Baltasar Gracian örneğini veriyor. Gracian, beğeni kelimesini, hani şu İngilizce'de taste, Fransızca'da goût dedikleri metaforik olarak kullanmaya başlıyor.
Nasıl yani, ne anlamda kullanıyor?
Güzeli çirkinden ayıran içsel bir yeti, bir duyu anlamında. Aesthesis gibi. İşte bu kaynaklara göre o büyük dönüşümün ilk işaretlerinden biri.
Anladım. Peki bu neden bu kadar önemli, neden bir devrim niteliğinde?
Çünkü bu Ferry'nin dünyanın öznelleşmesi dediği çok daha büyük, çok daha köklü bir felsefi değişimin parçası. Kaynaklar da bunun felsefi temellerini Descartes'te buluyor zaten.
Descartes, yani düşünüyorum o halde varım.
Evet, tam olarak o. Bu süreci kabaca üç adımda özetleyebiliriz kaynaklara göre. Birincisi şüphecilik. Yani eski ne kadar bilgi, gelenek varsa hepsini bir kenara itmek. Zihni temizlemek. Bir tür boş levha yani tabula rasa durumu yaratmak.
Her şeyden şüphe et, başa dön. Anladım. İkinci adım ne peki?
İkinci adım şüphe edilemeyecek o tek kesin noktayı bulmak. Düşünen öznenin ta kendisi. İşte o meşhur cogito. Düşünüyorum, o halde varım. Bu artık bilginin yeni sağlam temeli oluyor, özne.
Tamam, temeli bulduk. Üçüncü adım.
Üçüncü adımda bütün bilgi ve değer sistemini işte bu öznel temel üzerine yani bireyin kendisi üzerine yeniden inşa etmek. Kaynaklar buna radikal kuruculuk diyor. Artık her şeyin ölçüsü bireyin kendisi özne oluyor.
Bir saniye. Şimdi bu çok ilginç geldi.
Yani benim bir şeyi beğenmemle Descartes'in o büyük felsefi hamlesi arasında doğrudan bir bağ olduğunu mu söylüyor kaynaklar? Yapısal bir benzerlik mi var?
Ferry'nin analizi tam olarak bunu iddia ediyor. Evet, yapısal bir paralellik kuruyor. Hatta işin ilginç yanı bu üç adımlı mantık sadece felsefede de kalmıyor.
Öyle mi? Başka nerede görüyoruz bunu?
Kaynaklar Ferry'nin modern siyaset felsefesinde de özellikle karşı devrimci Bonald'ın eleştirileri üzerinden aynı yapıyı tespit ettiğini söylüyor. Şöyle ki, birincisi varsayımsal doğa durumu. Hani toplum öncesi o kurgusal başlangıç.
Evet, Hobbes'ta, Rousseau'da falan gördüğümüz.
Aynen, işte o siyasetin boş levhası gibi işlev görüyor. İkincisi halk egemenliği fikri. Yani iktidarın kaynağının artık tanrı, gelenek değil de halkın kendisi olduğu düşüncesi. Bu da siyasi kojito oluyor bir nevi.
Anlıyorum. İktidarın meşruiyeti halktan, yani siyasi özneden geliyor. Peki üçüncü adım siyasette neye denk geliyor?
O da toplumsal sözleşme. Bireylerin kendi rızalarıyla, kendi iradeleriyle bir araya gelip toplumu, devleti yeniden kurmaları. Tıpkı Descartes'in bilgiyi özne üzerine kurması gibi toplum da bireylerin iradesi üzerine kuruluyor.
Vay canına. Felsefe, siyaset. Bu öznelleşme dediğimiz şey her yere yayılmış anlaşılan. Peki estetiğe yani beğeniye dönersek orada bu süreç nasıl bir zirveye ulaşıyor?
İşte tam o noktada Alexander Baumgarten devreye giriyor. Kaynaklara göre 1750'de aestetika terimini icat etmesi bu öznelleşme sürecinin estetikteki doruk noktası sayılabilir.
Neden peki? Ne yapıyor Baumgart tam olarak?
Çünkü Baumgart, güzelliği ve sanatı felsefenin artık resmen duyusal algı ve kişisel beğeniyle ilgilenen ayrı bir alanı olarak tanımlıyor. Estetik zaten kelime anlamıyla duyumla ilgili olan demek. Yani artık işin temeli şu: bu eser güzeldir çünkü benim hoşuma gidiyor, bende belirli duygular uyandırıyor.
Anladım. Ama bu şöyle bir sorunu da beraberinde getirmiyor mu? Eğer her şey benim kişisel zevkime, benim beğenime bağlıysa, o zaman nasıl oluyor da bazen bir film, bir müzik ya da bir resim için bu evrensel olarak güzel diyebiliyoruz? Hani iyi beğeni, kötü beğeni gibi ayrımlar yapıyoruz ya.
İşte tam da modern estetiğin kalbindeki gerilim bu. Bir tarafta tamamen kişisel, öznel bir his var, benim beğenim. Diğer tarafta ise bu beğeninin sanki sadece bana ait olmaması gerektiği, başkaları tarafından da onaylanabilir, hatta paylaşılabilir olması gerektiği yönünde bir beklenti, bir iddia var. Yani bir tür evrensellik arzusu.
Evet, bir gerilim noktası gerçekten. Kaynaklar bu konuda Kant'a falan bir gönderme yapıyor mu? Hani onun ortak duyu fikri vardı.
Evet, kaynaklar Kant'ın sensus communis yani ortak duyu kavramıyla tam da bu probleme eğildiğini belirtiyorlar ama konuyu o kadar derinleştirmiyorlar bu metinlerde. Ama gerilimi net bir şekilde ortaya koyuyorlar.
Peki, tamam. Bütün bu felsefi, tarihsel arka plan güzel ama bugünkü hayatımızla ne ilgisi var? Yani sen, ben, bizi dinleyenler, bu bilgi bizim ne işimize yarayacak?
Şöyle bir bağlantı kuruyor kaynaklar. Bu büyük dönüşüm aslında kültürel anlamda liberal bireyciliğin yükselişini de yansıtıyor. Yani değerin merkezine bireyin kendisinin konulması durumu.
Yani.
Evet, yani bugün etrafımızda gördüğümüz pek çok şeyin kökeni aslında buraya dayanıyor. Sana özel hazırlanan çalma listeleri, kişiselleştirilmiş reklamlar, sosyal medyadaki o beğenme kültürü, hepsi değerin bireyin öznel deneyimine ve tercihine dayandığı bu modern anlayışın uzantıları aslında.
Anladım. Bireysel özgürlüklerimizle toplum olarak paylaştığımız ortak değerler arasındaki o bitmek bilmeyen gerilimi de bize hatırlatıyor bir yandan.
Kesinlikle.
O zaman şöyle bir toparlayalım. Beğeninin doğuşu dediğimiz şey sadece sanat tarihiyle ilgili teknik bir konu değilmiş. Aksine modern insanın, modern bireyin kendini ve dünyayı anlama biçimindeki çok temel bir değişimin, bir devrimin hikayesiymiş bu.
Aynen öyle. Değeri Tanrı'dan, gelenekten, evrensel düzenden alıp bireyin kendi iç dünyasına, kendi öznel deneyimine ve hissiyatına verme süreci bu.
Ve bu süreç, yani objektif güzellikten öznel beğeniye geçiş, Descartes'in felsefesiyle ve hatta modern devletin kuruluşuyla şaşırtıcı derecede paralel ilerlemiş. Kaynaklar bize bunu gösteriyor. Bireyin sahneye çıkışının hikayesi bir nevi.
Çok doğru. Senin bir şeyi beğenmen, Descartes'in düşünüyorum demesi, Rousseau'nun halk egemendir demesi, hepsi aynı büyük dönüşümün farklı yüzleri gibi. Bireyin merkeze alınışı.
Gerçekten çok düşündürücü.
O zaman son olarak sana ve dinleyicilerimize üzerinde kafa yoracakları bir soruyla bitirelim mi?
Tabii, lütfen.
Kaynaklar Ferry'nin bu süreci değeri insan öznesine dayandırmak olarak çerçevelediğini söylüyor. Peki ya günümüz? İçinde yaşadığımız bu çağda beğenilerimizin, tercihlerimizin, hatta kararlarımızın algoritmalar tarafından giderek daha fazla şekillendirildiği söyleniyor. Acaba diyorum değerin ve öznelliğin temeli farkında olmadan insandan makineye mi kayıyor? Senin o çok kişisel beğenin bu yeni algoritmik dünyada tam olarak nerede duruyor?
Üzerine epey düşünülecek bir soru gerçekten.